Arkadaşlar herkese merhaba, ben Emre İlhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Düzce Bahçeşehir Bit Pazarı'na geldik. İlk defa bit pazarına geliyorum. Bakalım burada neler var. Bayağı da hava sıcak. Erkek kardeşim ısrarla gelelim dedi. Ben de geldim. O önden fırladı hemen. Ama mekan güzeli benziyor. Evet arkadaşlar, tezgahları yavaş yavaş dolaşıyoruz. Neler var neler yok.
beş yüz ise bin lira de.
Şu kaç para ki?
Ne sıcak bugün mübarek ya.
otuz bir derece abi.
Vallahi ya.
O at güzelmiş.
Kameranız da güzelmiş beyefendi.
Aynen abi.
Abi şu matruşka ne kadar?
Matruşka e, sana ne olur? iki yüz lira olur.
Oh.
Altı parça. Beş parça matruşka, bir de bu içindeler.
Ben çok seviyorum matruşka.
Güzel ama.
Baban mı?
Emre saat falan var mı buralarda?
Aslında benim ofise de şöyle heykel meykel bir şey bulmam <laughs> lazım.
Matruşka.
Matruşkayı ne yapacağım?
Köşe başı yerleştiriyor. Daha güzel böyle büyük.
Ha?
Sen de mi ilk defa?
Tüfek, tüfeklere bak.
Şuraya da bir antikacı geliyor sabah yedide bir arada arabası arıza yapmış.
Bak burada şeyler var.
İşte arasam bulamazsın. Ha, ileride şurada. O da çekici takıp geri gönderdi.
Son, Sony Ericsson'lara baksana. Abi hayırlı işler. Şu deve güzelmiş.
O vazo da güzel ha.
Nasıl?
Şuradaki vazo var ya.
Hı.
Derenin önünde.
Şu mu? Şu vazo ne kadar abi? yüz lira. Deve ne kadar abi?
Abi o deve beş yüz.
beş. Oh. Teşekkür ederim abi. Deve bayağı <laughs> deveymiş. Evet. Ama o vazo güzelmiş ya.
Kaç seksene bırakacak? Kaçtan seksene bırakıyor?
elli. Düz elli olsun.
<laughs> Düz o. Düz elli.
Kırığı var.
Ab
Ama onun kırığı varmış abi ya.
<laughs> Doğru abi.
Gel ben buraya da.
Bak şurada da antikalar var. Ama işte bunlar ağacı vurduğun zaman şey oluyor abi. Kuvveti.
Kesmez mi o keseceğimiz dalları keser mi?
He? İşte yüke bindiği zaman şey olabilir. Sıkıntı olabilir.
Hmm, güzel.
Evet, güzelmiş abi.
Sıcaktan şuna bak.
Evet.
Evet, güzel sıcaktan var.
Emrah. Şunlar ne?
Ha?
Ne kadar bunlar abla?
yüz elli.
yüz elli lira.
Evet. Bakın bu da ahşap, böyle bir ürün düşünürseniz.
Yapışmış mı?
<laughs>
Köpek mamasına bak. Mama şeyi.
Bu da şemsiyelik mesela ev dekorunda şu.
At da güzelmiş. Emrah.
Bunlar da bakın şemsiyelik. Onlar yüz lira.
yüz lira.
İkisini yüz elliye veririm.
Alayım mı sana?
Ha?
Hangisi?
Şurada da var.
Aa, bu da güzelmiş Emrah.
Hepinize verdim.
Alayım mı sana?
Önlü arkalı asabilirsiniz.
Benim ofise olur mu?
Olur, ne yapacak?
Olur. Al.
Tamam alalım abla.
Tamam.
Arkadaşlar iki tane kardeşim tablo aldı. Ofisime hediye <laughs> sağ olsun.
Abla dursun, biz çıkarken alalım. Parasını vereyim ben.
At resmi aldık. At tablosu. Hoşumuza gitti. İnşallah önümüzdeki haftalarda eşimle birlikte geliriz buraya. Şudur. Güzel şeyler var ama. Ama bende bizde de anahtar yok da. Ne kadar ki abla o?
iki yüz.
iki yüz lira.
Evet. Ağaç bunun şeyi.
Ben aynen. Biz nakit getirmedik yanımızda. Hiç akıl etmedim ha.
Kart geçiyordur ya.
Kart geçmez.
Emrah burada kart geçmiyor mu?
İki tane tablo aldık. Gayet güzel. yüz elli lira. yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş değil mi?
Bu taraftan
Bence çok güzel. Beyefendi kolay gelsin. Abi <laughs> saçı sakalı kesmişsin. Tanı tanımakta zorluk çektim. İyilik abi. Hafta sonu burada mısın? Seni çekiyorum. Kayıttasın.
Ya senin ne işin var burada?
Burada da hırdavat malzemeleri var. Bizim abinin tezgahıymış. Yeniler var, eskiler var. Bayağı tezgahı bol. Aslında Emrah şu balta güzelmiş ha. Yaramaz mı?
Akşama da
Sen de oraya mı?
Buyurun. Ne alırsan bedava abi. Bedavadan biraz pahalı. Çek abi, beş numaralı pozumu veriyorum abi.
Bedava da. Evet abi.
Görüyorsun abi. Bedavadan biraz pahalı. Uygun veriyorum abi.
<laughs> Aynen abi.
Satıyoruz abi. Çek abi. Görüntüsü yüksek mi? Tamam.
dört K abi.
Evet abi. Gösterebilirsin. Üçlü setlerimiz var. İkili setim vardı, sattım.
Gösteriyorum abi. İnter YouTube'a atacağım.
Bak abi, İzaptaş piyasada dört yüz liradır. Bende iki yüz elli lira abi. Boru anahtarı. Piyasada yedi bin lira abi. Bende üç bin dört yüz lira abi. Gel abi.
Aynen abi.
Gel abi. on altı kiloluk hilti. Kırıcı ve kesici uçları var. Uçları sadece bin beş yüz lira abi. Gel, tekerlekli çantası da içinde. Buyur abi. Bak inox kesme taşı var. Nalburlar da gelip bizden alıyor. yedi lira abi.
Değil mi?
Tanesi yedi lira. Nalbur'dan on beş lira almıyorsunuz abi. Bit pazarında yedi buçuk lira abi. yedi liraya veriyoruz toptan abi. Deniyor abi ya. Dene, yanmasın geri getir abi. Bak abi şarjlı matkap var abi. dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli. Darbeli özelliği var abi. Çift şanzımanlı abi. Darbeli özelliği var. Vidalama özelliği var. Batarya kullanımı gözüküyor.
Evet.
Yüke geldiğini belli ediyor. Profesyonelleri var. Somun sıkmamız var. on tane lityum pilli bataryaları var abi. Yedek bataryası mevcut. Devir ayarlıdır abi.
Süper abi.
Al tekerini sok abi.
Değil mi?
Sprey taşımız var abi. Aynı şekilde devir ayarlı. Bak.
Oo, şarjlı Emrah.
dört, dört kademeli. Bak pastacılığa uygun. Çalışıyor şu an. dört kademeli abi, devir ayarlı.
Teşekkür ederiz abi.
Aynı şekilde şarjlı hiltilerimiz var. Kablolu hiltilerimiz var abi. yedi yüz elli lira abi. beş tane ucu var. Kesici, kırıcı, altı, sekiz, on numaralı elmas uçlu uçları var.
Vallahi süper.
yedi yüz elli lira abi. Bayram kampanyası abi. Dörtlü setimiz var. İçinde hilti var. Kömürsüzdür abi. Somun sıkması var. Sprey taşı var. Vidalaması var. Çelik mandren, çelik şanzıman. Kömürsüzdür. Hepsi devir ayarlı. Dörtlü set abi. Piyasada yedi buçuğa alamazsın abi. on beş bin lira diyen var. Bizde dört bin beş yüz lira abi. Aynı şekilde üçlü set var abi. Hilti, sprey taşı, somun sıkma. Çelik mandren de var abi. Vidalama da yapıyor. Aynı şekilde üç bin yedi yüz lira abi. üç bin beş yüze bırakırız abi.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, iyi günler abi.
Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı bayramlar.
Bedavadan biraz pahalı abi.
<laughs> Olacak o kadar.
Falçata on lira abi. Eldiven on lira. Led ampul on lira. Tornavida kontrol kalemi on lira abi.
Süper abi. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar öyle bir esnafa geldik ki sağ olsun bütün ürünlerini tanıttı. Biz de sizlerle paylaşacağız inşallah. Düzce'de bilmeyenler varsa bu pazara uğramalarını tavsiye ederiz. Yani siz rağbet ettikçe buradaki ürünler de artacaktır, esnaf da artacaktır arkadaşlar. Ben bu, benim bu tezgah hoşuma gitti ya. Çok antika var. Vallahi hiç de nakit almadım yanıma. Nakit alsaydım iyiydi.
A
Kamera çekmek yasak.
Çekiyorum abi, ısrarla çekiyorum.
Çekmeyin.
Israrla çekiyorum abi seni.
Çekmeyin kardeşim.
<laughs>
Çekmeyin. Çekilin.
Sen de mi buradasın abi?
Aynen öyle. Ne yapıyorsun yavrum?
İyiyim be abi, ne olsun. Şöyle gezmeye gelelim dedik.
İyi et.
Bir de dedik YouTube'a video atarız.
Ne için?
Tabii işte burayı tanıtmak için abi.
Ha. Atma lan YouTube'a, rezil etme bizi.
Niye?
Ha, ceplere konu olmayalım.
Caps telefonu olmazsın abi. <laughs> Nasıl?
Benim
Yok yok.
araba değil.
Markaların daha hoşuna gidiyor böyle şeyler.
Şimdilik yok.
on dört bin lira ama ikinci el aldım ben de.
Çalışmadığını deneyeceğim şimdi. Müzik arıyorum. U S B'li mi istiyorsun, şey mi? Teyip vardı sende.
Malzemeleri toplamışsın abi.
Eyvallah.
<laughs>
Yarı oradan alıyoruz, yarı buradan alıyoruz. Elde olanlar falan.
İş oluyor mu bari abi?
Oluyordu.
Değil mi? Burası açılalı ne kadar oldu?
üç dört ay olmuştu.
Ha, yeni yani.
Fazla aynen.
Değil mi? Disket bulamayanlar için disket burada var arkadaşlar. <laughs> Disket. Di- disket.
Tekstil makinaları disket arıyordur.
Değil mi? Aslında işte aklımızda bulunsun. Biz disketi nereden bulacağız?
Buralarda, buralarda zor denk gelirsin. Öyle cihazları sabah erkenden gelip alıyorlar.
Şöyle pazarın büyüklüğünü gösterelim. Bir üst katta ise kıyafet üzerine arkadaşlar. O tablolar güzelmiş.
yüz lira.
yüz lira mı?
Abi büyükleri de var. Büyükleri de yüz elli lira.
yüz elli lira.
Ah.
Bunu bilerek koydum oraya ya.
<laughs>
Bir de ışıklı bunlar.
Ha.
Şöyle abi bak, altta yanıyor.
Yanmasa da olur bize de. Neyse. Ama şu güzelmiş.
Emre şu güzel değil mi ya?
Ha? Güzel bence. Alacak mı? yüz lira mı o da?
Ayarlayacağım şimdi onu.
Ha.
Kaç?
yüz otuz diyor şimdi de bak.
Normalde yüz yetmiş beş oldu fiyatlar da ben değiştirmedim fiyatları. Ben bunun toptanını yapıyorum normalde. Toptanı yaptığım için fiyatı uygun tutuyorum. Normalde gir abi Trendyol'dan bak. Şu tablonun fiyatı dört yüz yetmiş lira. Şu tablo.
Güven pazarlık yapıyor. Arkadaşlar Güven tablo aldı kendine bir tane. Aslında benim de almam lazım ama bir dahaki sefere. Gerçi Emrah bana iki tane tablo aldı sağ olsun. Ama hiç nakit getirmemiştim. Pazarda da bayağı da tanıdık var. Tanıdık esnaf var hatta. Onlara birazcık takıldık. İnşallah bir dahaki geldiğimizde daha böyle hazırlıklı geliriz. Birazcık da video çektik. Videolardan da en azından aklımızda kalıcı olur. Neler alabiliriz diye. Ama pazar dört aylıkmış arkadaşlar. Daha yeni kurulmuş. Ee, ilerleyen zamanlarda daha farklı ürünler de görebiliriz burada. Çünkü esnaf daha fazla rağbet edecektir diye düşünüyorum buraya. Güzel antikalar gelecektir. Güzel el işi ürünler gelecektir. Emrah, Emrah buradayım burada. Güven tablo alıyor. Ama Düzce'miz için güzel bir yer. Yani bit pazarı, eski ürünler gerçekten de arayıp da bulamadığınız ürünler arkadaşlar. Antika ürünler. Aa şunu, <laughs> şunu da alsaydım diyebileceğiniz ürünler var. Gerçekten. Ama esnaflar cana yakın sanki Emrah. Evet. Belki sürekli gelsek, <laughs> değil mi?
Bir sürü tanıdığımız çıktı burada.
Aynen, iki tane esnaf çıktı benim tanıdık. Güvenli tablo alıyor yüz otuz liraya.
Hangisini?
Şu büyük olanı. Şu ışıklı hem de şu.
Ama
Ama bak şunlar da güzelmiş Emrah.
bunlar da güzel. Bunlar da ışıklı. Bunlar da ışıklı.
Evet. Şimdi gidiyoruz gidiyoruz.
Şimdi gidiyoruz zaten.
Bu, bunda abazalık yok. Çerkezlik var ama. <laughs>
Abi sen git. Çerkezsen, Çerkezsen o zaman şuradaki atkıyı alman lazım.
Ya YouTube kanalımız var da öyle çok fazla abonemiz yok.
Adı ne?
Emre İlhan. Aynen.
Hemen takip et. Tamam. Geç kalma. Bir abone bir abone.
Ha.
Aa bak at tablosunu çıkarttı.
Altın bu işte bak, bu da Çerkez.
Bu da ledli bu.
Sen, sen bana Çerkez'im de tamam, ben sana vereyim ona göre bir şey.
Değil mi?
<laughs> Ayıp ediyorum.
Ledli mi bu da?
Tabii ki.
Yaksana bir ledini.
Oo, güzelmiş.
Evet Emre.
Ben ben şu an hazırlıklı gelmedi.
İyi bana iyi bana atabilirsin. Ben attım.
yüz yetmiş beş lira.
Şimdi Emre aldı benim odaya.
Ne?
yüz yetmiş beş lira.
<laughs>
İkinci malzeme yüz lira.
Abi görüşürüz, hayırlı işler.
Sen alıyor musun başka?
Bunu al ya.
Ya bunu verecektik bak şimdi. Vazgeçti. Gördün mü? Başta bunu gösterdi.
Ulan onu ver.
Etrafa bakmıyor ki.
Ya onu ben de arkadan çıkardım.
Arkadan değil abi, ön tarafta o.
YouTube. YouTube. Emre İlhan. Emre İlhan. Daha bin elli. Çok fazla yok. Gümüşova, Elmacık. Aynen.
Buldun mu kanalı?
Evet, abone de olduk.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Emre sen beğendin olduğu için.
Valla müzikten dolayı telif yemezsek iyi arkadaşlar.
Müzikleri kısacağım başkan.
Müzikleri arka, arka planda kısabiliyoruz mu?
Yani video sesini kısacaksın, öyle yapacaksın. Ben öyle yapıyorum mecbur.
Evet. Evet maalesef. Neyse buradan çıkayım da konuşmayayım fazla.
Saat kaç?
Manzaramız da bu şekilde. Düzce manzaramız. Birazcık hava sıcak olabilir. E, Haziran'ın sonu, Temmuz'un başı sayılır. Birazcık bir şeyler aldık. Şimdi artık eve gidelim. Güven bir at resmi aldı. Biz iki tane at resmi aldık. <laughs> O ampul çalışmaz artık.
Emre nasıl? Ay Allah belanı versin.
Ampulleri at çöpe artık Güven.
Al.
Gerek kalmadı. Evet. Tablomuz ışıklı mışıklı, yanarlı dönerli. Evimizin en güzel yerine artık asarız. Artık biz eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Birkaç da abone kazandık diye düşünüyoruz. <laughs> Kendilerine teşekkür ederiz. İnşallah bir daha uğrarız. Sen Emrah burada su var diyordun. Şurada A yüz bir var. Arkadaşlar biz dönüş yoluna geçiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.